29 milyon üzerinde bir hastayı hastanelerimizde, kamu özel ve üniversite hastanelerinde, aile sağlığı merkezlerinde muayene ettik. Acil servislerde aşağı yukarı 3 milyon 700'ün üzerinde bir hasta başvurusu söz konusu. Tabii bunların Türkiye'nin maalesef bir kronik problemi, gerçek acillerin sayısı bu kadar değil. Onun için de özellikle vatandaşların bu konuda çok gerekmedikçe acil poliklinikleri meşgul etmemeleri yönünde de özellikle istirham ediyoruz. Tabii 10 milyona yakın kamu hastanelerinde bir muayene söz konusu. 13 milyonun üzerinde aile birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde muayene söz konusu. Tabii geçtiğimiz yılda 22.500 civarında bir doğumumuz gerçekleşti. Maalesef yıllara göre doğum sayımızda hızında bir düşme söz konusu. Bu tabii gelecek için de ciddi anlamda alarm zilleri çalıyor. Özellikle bakanlığımızda, Cumhurbaşkanlığımızda özellikle doğum sayısını artırmak için, nüfusun dinamik kalması için özellikle, çünkü maalesef nüfusumuz gittikçe yaklaşıyor. Bu konularda da çalışmalar devam ediyor, teşvikler devam ediyor. Özellikle bu senenin geçtiğimiz yılın sonunda normal doğum eylem planı açıklandı. Tabii biz de bu konuda çalışmalarımızı il düzeyinde de devam ettiriyoruz. Özellikle gerekmedikçe sezeryan önermiyoruz. Maalesef Türkiye dünyada sezeryan sırasında ilk sıralarda. Özellikle normal doğum eylem planında hem kamuda hem özel hastanelerde hem de bütün sağlık kuruluşlarında normal doğumu teşvik yönünde çalışmalarımız, eğitim faaliyetlerimiz, anne adaylarına eğitim faaliyetlerimiz, gebe okullarımız, gebe sınıflarımız o alandaki faaliyetlerin tüm hızıyla devam ediyor. Umuyorum ki bir farkındalık olacak. Altyapını da bu şekilde dizayn ederek gereğini yapacağız. En kötü alışkanlıklarından birisi de sigara alışkanlığı. Bu konuyla ilgili bütün sağlık kuruluşlarımızda artacak şekilde sigara bırakma poliklinikleri hizmet vermeye devam ediyor ve bu sayıyı kesinlikle artıracağız. Yaklaşık 5000 kişinin üzerinde vatandaşımız sigara bırakma polikliniğe başvurdu. Tabii ki sadece bağımlılık açısından sigara değil, diğer türlü bağımlılıklar konusunda da özellikle çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada geçtiğimiz yılda da çocuk ve erişkin arındırma merkezini açmış bulunmaktayız. Özellikle madde bağımlılığı, davranışsal bağımlılık konusunda da halkımıza Yerelde de hizmet vermek şansına erişmiş olduk. Kanser taramaları KETEM'lerde, sağlıklı hayat merkezlerinde çalışmalarımız devam ediyor. Geçtiğimiz yılda 9'a çıkardık Sağlıklı Hayat Merkezi'ni. Umuyorum ki bu sene bu sayı çok daha fazlaya çıkacak. Bu konuda hem inşai çalışmalarımız hem de organizasyon çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle 3 tip kanser türünü tarıyoruz. Bu kadınlarda meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve tüm vatandaşlarımızda kalın bağırsak kanseri taramaları yapıyoruz. TEM'lerde, aile sağlığı merkezlerinde, tabii ki hastanelerinde bu hastalarımız yönlendiriliyor, vatandaşlarımız yönlendiriliyor. Çünkü bunlarda erken tanıyla %100'e yakın tedavi şansı oluyor. Dolayısıyla 242 binin üzerinde bir kanser taraması gerçekleştirmiş olduk. Tabii ki bu özellikle tanıda şüpheli olan vatandaşlarımızı hastaneyle organize olarak bu hastalarımızın tam ve eksiksiz tedavi almalarını sağlıyoruz. Özellikle evde sağlık hizmetleri tabii ki tüm Türkiye'de olduğu gibi ülkemizde de çok önemli sağlık hizmetleri açısından önemli yer tutmakta. 120 binin üzerinde ziyaret gerçekleştirilerek vatandaşlarımız evde sağlık hizmeti, bunlar zaman zaman doktorluk, zaman zaman da diğer sağlık personelinin karşılığında eve ziyaret yaparak tedavileri, bakımları yapılıyor. Gerekli görüldüğünde de bu hastalar hastane alınarak tedavileri yapılıyor. Dolayısıyla bu hizmetimiz de artarak devam edecek bu yılda da. Yaklaşık 196 bin civarında geçtiğimiz yılda ameliyat vatandaşımız, tabii ki bu A ağır ameliyat, A, B, C grubu ve günübirlik ameliyat da dahil 196 bin kişiye ameliyat yapılarak sağlık hizmeti verilmiş oldu. İlimizde geçtiğimiz yılda tüm kamu kuruluşlarıyla, kamu, özel üniversiteyle beraber 330 binin üzerinde bir ameliyat gerçekleştirmiş olduk. Bu ciddi bir sayı. Tabii bunun içinde günübirlik ameliyat da var ama özellikle ağır ameliyatlar konusunda da, ileri ameliyatlar konusunda da ilimiz ciddi şekilde hem personel, hekim açısından da altyapı açısından da iyi bir seviyeye geldiğini söyleyebilirim. Hastanelerimizde, üniversite ama özellikle şehir hastanesi anjiyo açısından 6 tane anjiyo cihazıyla halkımıza ciddi bir sağlık hizmeti sunma şansını elde etmiş olduk bu şekilde. Şehir hastanemizde özellikle kendi ameliyathanesi, kendi yoğun bakımları ve kendi servisi olan bir yanık merkezimiz var. Sadece ilimize hizmet vermekle kalmayıp Türkiye'nin her yerinden, çünkü biliyorsun şehir aslında heliport alanımız var. Her tarafından hasta gelmekte.
Çevre illere, Türkiye'nin her yerine hizmet vermekte. Çok iyi bir ekibimiz var, çok iyi bir altyapımız var. Dolayısıyla ihtiyaç olduğunda bu merkezimiz Türkiye çapında hizmet vermekte. Türkiye'nin her tarafındaki maalesef gerçekleşmesini istemiyoruz ama yanık vakalarına ciddi anlamda hizmet vermekte. Kamu hastanelerinde merkez hekim randevu sistemi aktif olarak çalışmakta ve geçtiğimiz yıl 4 milyon 350 bin kadar merkezi hekim randevu sisteminde kontenjan açılmış durumda. Dolayısıyla hastalarımızın önemli bir kısmı randevu olarak tedavi olabilmekte. Aile hekimliği sayısını, birim sayısını özellikle artırmak istiyoruz. Biz bu konuda il düzeyinde de çok yakında %10 üzerinde artış yapmış olacağız. Satın alma yoluyla yatırımlarımız devam ediyor. Sağlık yatırımlarımız, birinci basamak sağlık yatırımlarımız devam ediyor. İlk aşamada %10 kadar aile hekim birim sayısında artış sağlamış olduk ki bu planladığımız şöyle çok yakında %30'un %40'a kadar bir aile hekimliği sayısında artış sağlamış olacağız. Bakanlığımız desteğiyle bu konuda çalışmalar devam ediyor. Aile hekimliği birimi sayısına düşen nüfusu hızla azaltma yolunda çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek için aile hekimlerinin nüfus sayısını düşürmemiz lazım. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. 112 aracıyla sağlık hizmeti almak için, acil sağlık hizmeti için almak için yaklaşık 320 bin tane başvuru söz konusu. Tabii ki bunların sadece 160 bine 158 binin üzerindeki çağrı karşılık buldu. Özellikle bu konuda da şunu uyarmak istiyorum. Gereksiz bir şekilde 112 çağrı merkezini meşgul etmemek lazım.